Merhaba arkadaşlar, Aras Akvaryum Günlüklerine hoş geldiniz. Elma salyangozlarımızı akvaryum suyuna alıştırıyoruz. Ondan sonra birazdan da akvaryuma salacağız lepisteslerimizin, lepistes tankımıza. Lepisteslerle birçok hayvanla uyumlu türler. O yüzden de lepisteslerle yaşamaktan hiçbir problem yaşamıyoruz, görmüyoruz. Onun dışında da hayvanları incelersek gayet hoş bir görüntüleri var. Benim için çok hoşuma giden bir tür. Ve yüzgeçlerini çıkarttıklarında çok güzel oluyorlar. Bunlar ortalama ceviz büyüklüklerindeler. Biraz oldukça iriler ve anaç boydalar. O yüzden de bunlar gerçekten görüntüleri çok hoş oluyor. Onun dışında da şurada şunlardan değinirsek de şu şekilde. Bunlar da gerçekten çok güzeller. Ve akvaryuma saldığım noktada akvaryumun tüm noktasına, her noktasına yayılıyorlar. Ve gerçekten görsellik olarak çok güzel oluyor. İlk önce arkadaşlar burada şimdi bunları elma salyangozlarımızı yakalayalım ve akvaryumumuza salalım. Lepistes tankımıza salalım. Şu şekilde maşallahları var. Renkleri de gayet çok güzel. Sarıdan turuncuya çalıyor renkleri. Ve şu an hepsini yakaladık. Şuradan hemen ışığımızı ayarlayalım. Şu şekilde. Şimdilik ufak bir ayarlama. Ve arkadaşlar şimdi akvaryumumuza salacağız. Evet, şu an gözüktüğü gibi. Ve salıyoruz. Evet, şu anda akvaryumumuza saldık. Şöyle göstereyim. Akvaryumumuzun zemin tabanındalar. Şimdi onlar birazdan hepsi bir tarafa dağılacak ve akvaryum suyuna da alıştırdığımız için birçok noktaya yayılacaklar. Görsellik olarak çok güzel ve alt tabandaki yemler de hepsini yiyecekler ve ortalıkta yem artı falan vesaire kalmayacak ve bu da suyun yem düzenini koruyacak ve görsel şöleni bizimle paylaşacak. Onun dışında da akvaryumumuzda lepisteslerimiz var. Red tail lepisteslerimiz var. Şu an aç durumdalar ve bu hayvanlar bitkiyi çok seviyorlar. Örnek veriyorum marul vesaire birçok bitkiyi çok seviyorlar. Onlar için beslemek için de örnek veriyorum kurşuna misine ile marulları bağlayıp akvaryuma bırakabilirsiniz ve fark edeceksiniz ki marulu tüketecekler.
O yüzden arkadaşlar onun seyretmesi de bunlara bakmak da gerçekten çok hoş bir şekilde. Ve bunun bir sonraki videomuzda da bunların bitkiye olan sevgilerini, nasıl olduklarını gerçekten size göstereceğim. Hoşlandıklarını, nasıl beğenerek yediklerini. Onun dışında arasında gördüğünüz gibi içinde çöpçülerimiz bulunmakta. Çöpçülerimizin de görevi yere düşen yemleri, yem artıklarını temizlemek. Gerçekten çok faydalı akvaryumda. Çünkü yemler bir zaman sonra suyun içinde hiçbir şekilde dokunulmazsa mantarlaşma yapabiliyor. O yüzden de bu türde hayvanlarınızı akvaryumunuzda bulundurmaktan hiç çekinmeyin, sakınmayın ve gerçekten görsellik olarak da çok güzel gözüküyorlar benim için. Sizin için de öyle. Ve fiyat konusunda da çok fazla olduğunu düşünmüyorum. Çünkü 2 lira, 3 lira, 5 lira arasında değişiyor. O yüzden de fiyat olarak da çok uygun ve üremeleri de oldukça kolay. Hepsini bir sonraki videomuzda, birçok videomuzda bahsedeceğim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi hobiler ve kanalımıza mutlaka abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sevgilerle, iyi hobilerle kalın. Sağlıklı günler.